Herkese selamlar, sevgiler. Bugün de Didim Hisar Mahallesi'ne geldim. Ben Mustafa Karkin, Didim Kale Gayrimenkul'den. E, neredeyse e, çatı dubleksi, dubleksi, çatı dubleksi daire fiyatına hemen hemen bir villa tanıtımı için. Bu villamız Didim Hisar Mahallesi'nde e, üç artı bir müstakil havuzlu, müstakil girişli, panjurlu e, daire fiyatına diyebiliriz. E, ayrıca şunu ilave etmek istiyorum. Ağustos'un yirmi ikisindeyiz, iki bin yirmi dört. Piyasa stabil. Aman aman bir piyasa yok. Bunun da sebebi malum kredi faiz oranların yüksek oluşu. Ama mal, mülk, arazi, tarla, villa, daire ne olursa olsun gayrimenkul bu dönemde alınması gerekiyor. Bakın bu dönemde alın. Faizlerin birazcık göz kırpıp aşağı düşmesi durumunda bugün üç liraya aldığımız yerleri altı liraya alamama riskimiz olabilir. Uzatmayalım. Uzun lafın kısası, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Dış kısımdan başlayacağım. İç kısma doğru geleceğim. İyi seyirler. Evet, biraz önce sunumunu yaptığım villamız bu. Bu villa iki adet. İkisi de şu an satlık. Didim Hisar Mahallesi'nde. İkisi de havuzlu. Birinci villamızın girişi burası. Diğer villamızın girişi de burası. Girişler ayrılmış. Her iki villada satlık. Fiyat altı milyon beş yüz yirmi iki Ağustos iki bin yirmi dört itibari ile altı milyon beş yüz bin pazarlığı var. Panjurlu üç artı bir havuzlu. E bugün havuz maliyeti bugün nereden baksanız yanılmıyorsam e, altı yüz bin ile sekiz yüz bin arası çıkıyor diyebiliyorum. Motoruydu vesairesiydi. Bu villamızın şöyle bir oturum alanı var. Bahçe anlamında, toprak anlamında yok değerli misafirlerim. Çok büyük bir villa olarak hayal etmeyin. Kutu gibi, kutu gibi derler ya. Neticede toprağı sizin. Havuzu var. Triplex iki buçuk kat. Daire çatı dubleksleri Didim'de beş milyon, beş buçuk milyon bandına oturdu. Çok rüzgar var. Hemen şöyle geçeceğim. Çatı dubleks dairelerimiz beş milyon, beş milyon beş yüz bandına oturdu. Asansörlü. Hani derler ya, kötüsü dört milyon, dört milyon beş yüzden başlıyor. İkinci eller bile. Neticede burası toprağı sizin, havuzlu, ne olursa olsun. Havuzlu villa. Toprak alanı yok. Gurbetçi vatandaşlarımız çoğu toprak istemiyor zaten. Belki gurbetçi vatandaşlarımız tercih edebilir. Yurt içi vatandaşlarımız tercih edebilir. Dediğim gibi iki tane burada villa, iki tane villamız var. İkisi de satışa hazır.
Hısım akraba, kardeş, kayınço, farz-ı misal yan yana havuzlu villa isterlerse bütçe aralığı da biraz önce dedim altı milyon beş yüz bin. Neden olmasın? Daire alacağımıza havuzlu villamız olsun diyebilirler. Çelik kapıdan girelim. Havuzumuz L şeklinde. L şeklinde bir havuzumuz var. Burası mutfak kısmından çıkış yeri. Orayı da göstereceğim. Çok rüzgar var şansımıza. Olsun, rüzgar iyidir. on yıldır Didim'deyim. Bu sene yaşadığımız sıcaklık kadar ben hiç bu kadar sıcaklığa şahit olmadım. Gerçi yurdun geneli öyleydi. Kapımızı örtelim. Kapımızı örttük. Salonumuzu kısa tanıyalım. Evet, salonumuzu ve salondan çıkışımızı hemen hızlı hızlı çekimini yapalım. Salonumuz bu. Karşıda televizyon ünitesi. Şu kısımda yine bahçeye açılıyor. Mutfak kısmından mutfağımız. Didim Hisar Mahallesi'nde bu villamız. Didim şehir merkezine üç kilometre. Didim Altınkum plajına dört kilometre. Yaz kış oturuluyor artık değerli misafirlerim. Villalar şehir merkezinde göbeğinde olmuyor. Villalar villalar bölgesinde, konutlar konutlar bölgesinde oluyor. Hem villam olsun, hem şehrin göbeğinde olsun, deniz yanımda olsun, hastane arkamda olsun, e, pazar solumda olsun, sağlık ocağı da sağımda olsun diye düşünen değerli misafirlerim varsa e, ki çoğu müşterilerim, misafirlerim bu yönde talepleri oluyor. Ama maalesef öyle bir yer mümkün değil tabii ki. Şehir merkezinde her şey ayağımın altında olsun derseniz daire bakacağız. Sessiz, sakin, huzurlu ortamda trafikten uzak, insanların yoğunluğundan uzak yer diyorsanız villa, bahçeli villa, havuzlu olur, havuzsuz olur. Ortak kullanım banyo, bir üst kattayız. Bir üst katta iki tane odamız, bir ortak kullanım banyomuz var. Burada böyle bir koridorumuz. Banyoya gireyim, çıkışımızı göstereyim. Çıkışımız, amber renkli aydınlatmamız, banyomuz. Herkese selamlar diyelim. Duşakabin isteğe göre yapılacak. Havalandırmamız mevcut orada, güzel.
Burada bir yatak odamız. Bu yatak odasından sonra burada da bir çocuk odamız. Çocuk odasında ve yatak odasında açılan, birbirine açılan bir kapı balkona çıkıyor. Panjurlu olduğunu söylemiştik. İki buçuk kat triplex terasta denizi çok rahat görebiliyoruz. Tabii deniz burnumuzun dibinde değil. Nereden baksanız kuş bakışı e, yine iki, iki buçuk kilometre var. Didim'in üç bir tarafı deniz. Değerli misafirlerim, bir ucundan bir ucuna arabayla on dakika sürmüyor. doksan altı kilometre sahil şeridimiz var. İyotlu havamız var. otuzun üstünde koylarımız var. iki buçuk kat ve üç buçuk kattan fazla yüksek binalarımız yok. İyotlu havamız var. En üst katta da yine bir duş alma yeri, bir banyo, terasımız. Burası da bizim terasımız. Şurada bir kapalı alanımız var. Burası kiler. Ayrıca buraya çamaşır makinesi koyma yeri vesairesi yapmış. Buradan ben Anadolu Oteli'ni, yani Sağtur Anadolu Oteli'ni görüyorum. Deniz güneşten ötürü e, çıplak gözle bile tam seçilmiyor. Çünkü havanın sıcaklığı, buharlaşma vesaire yansımadan ötürü. Evet değerli misafirlerim. üç artı bir Didim Hisar Mahallesi'nde villanın tanıtımı için geldik. Yukarıdan inelim aşağıya. Villamız üç artı bir, havuzlu, müstakil girişli. altı milyon beş yüz bin pazarlığı da var. Açılış konuşmasında dediğim gibi değerli misafirlerim, piyasa stabil, altı yedi ay öncesi gibi her hafta zam gelmiyor. Piyasa evet durgun. Yine alan alıyor ama beklentinin altında. Evet, yine alan alıyor ama piyasa beklentinin altında. Ee, ama dediğim gibi bu dönemde mal toplamak gerekiyor.
Arsa alabilirsiniz, daire alabilirsiniz, villa alabilirsiniz. Gayrimenkul ne olursa olsun toplamanız gerekiyor. Varsa paramız, gücümüz. Neden? Şu anda faizlerin, mevduat faizlerinin yüksek oluşundan ötürü vatandaşlarımıza cazip geldiğinden ötürü beklemeye aldılar. Paralar faizde bekliyor. Ama verilen faiz de enflasyonun altında aslında. Bir gecede o para bugün üç liraya aldığınız yeri on liraya alamama durumuna düşebilir. Ne diyelim? Uzun lafın kısası toparlayacak olursak Didim Hisar Mahallesi'nde çatı dubleks fiyatı, daire fiyatı hemen hemen altı milyon beş yüz. Mutlaka bu daireyi düzeltiyorum, villayı görmenizi tavsiye ediyorum. Çok sarayvari bir beklentiniz olmasın. İki tane satılık kutu gibi üç artı bir havuzlu. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.